Oho! <laughs> Gordon Rouge'un keyfi bütün acını unutturur.
Kravnik ve patronları bu işe ne diyecek bir bakalım.
Evet.
Bak Jim, artık senden korkmalarına gerek kalmaz değil mi?
Zaten benden korkmuyorlardı. Onları korkutup kaçıran sizdiniz.
Bir de bu adamları istemiyordun. Benim gibi sendikayı önemseyen parti liderleri de olduğu için gerçekten çok şanslısın.
Hey, grev anlaşmayla sonuçlandı, kazandık. Önemli olan da bu. Öyle değil mi Jim?
Evet ama Jimmy için orada olup anlaşmayı imzalayamamak zor olmuş olmalı, Jim?
Hayır. Zor olan sizlerin bir gecede benden fazlasını yapmanız.
Neyse boş ver şimdi.
Amerikan sendikalarının en yeni üyesine içelim.
Buna içilir. Şimdi konuşmaya başladın.
Jimmy Conway.
Şişeyi gönderin baylar. Tanrı aşkına tek yudumda bitirmelisin bunu.
Tanrı seni korusun.
Hadi.
Ona içki verdiğinize göre delirmiş olmalısınız. Birazdan ameliyatta olacak.
Aa, aceleniz ne? Hayatımın kalanını sakat geçireceğimi çoktan söylediler.
Merak etme Jimmy. Tek bacağın aksasa bile çok büyük adımlar atacaksın.
Öyle mi? Ve hep senin bir adım arkanda olacağım değil mi Sharkey?
Dikkat et de doğru bacağı ameliyat etsinler Jim.
Dikkatli ol Jim.
Fazla endişelenme Jimmy.
İyileşeceksin.
Gerçek bir savaş kahramanını dost edindiniz baylar. Bundan faydalanın.
Tabii. Bir savaş kahramanı ne işimize yararsa.
Zaman değişiyor. İçki yasağının kalkması uzun sürmez. Güvenin bana, birçoğunuz çok yakında işsiz kalacak.
Devam edin Bay Sharkey. İlgimizi çektiniz.
Hiç iş dünyasına girmeyi düşündünüz mü? İçki kaçakçılığında kullanılan kamyonların hepsi çok yakında yok pahasına satılıyor olacak. Burada yüzlerce araçtan bahsediyorum. Ve Jimmy Conway'in yönetimindeki güçlü bir sendika tarafından desteklenen ulusal bir organizasyondan. Ondan her şeyi isteyebilirsiniz. Sizi asla geri çevirmeyecektir.
Şaka yapıyor olmalısın Sharkey. Temiz eller Jimmy bizimle iş mi yapacak?
Sıkacağı eller düşünülürse elleri uzun süre temiz kalmayacak. Her şeyin zamanı gelecektir.
Bu konuyla ilgilenmiyoruz.
Ne oluyor Noodles? Bir sorunu mu var? Birikmiş bir sürü paramız var. Neden yatırım yapmayalım? Bunda ne sorun var ki?
Partiyle size destek olurum. Yüksek mevkilerde tanıdıklarım da var.
Senin yüksek mevkideki arkadaşlarınla ilgilenmiyorum ve politikacılara güvenmem.
Tanrı'nın cezası, hala sıradan bir sokak serserisi gibi düşünüyorsun. Seni dinleyecek olsaydık sarhoşları soyuyor olurduk.
Sorun ne? Paran mı bitti yoksa?
Sakın beni kızdırma Noodles.
Parasız mısın?
Burada gerçek paradan söz ediyoruz.
Benim için gerçek para budur. Çok param var. Birazını ister misin?
Sokakların kokusunu hep üzerinde taşıyacaksın.
Sokakların kokusunu seviyorum. Bana kendimi iyi hissettiriyor. O kokuyu seviyorum. Ciğerlerimi açıyor. Ve bana güç veriyor.
Sırtında ağır bir yük taşıyorsun Max. Sonunda onu sırtından atmak zorunda kalacaksın.
Max'i beni atacağın zaman haber vermeyi unutma. Ararsanız Florida'ya bakın. Canım deniz kıyısına gitmek istiyor.